Selamlar, videoma hoş geldin. Uzun zamandır beklediğim, yollarını gözlediğim oyun sonunda çıkışını yaptı. Baldur's Gate üç. Oyunun tam sürümü iki gün önce çıktı ve ben iki günde otuz küsür saattir bu oyunu bayıla bayıla oynuyorum. Bu videoda başından kafamı kaldıramadığım bu oyunun incelemesiyle karşınızdayım. Belirtmeden geçemeyeceğim, videoda oyunun hikayesiyle ilgili bir spoiler bulunmuyor. Gönül rahatlığıyla oyun oynamamış kişiler de izleyebilir. Baldur's Gate oyunları ve Larian Studios. Baldur's Gate oyunlarının temelde bayağı eskiye dayanan bir geçmişi var. Öyle ki ilk Baldur's Gate oyunu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkmıştır. Çıktığı dönemde türünün en başarılı örneği olmuş olan Baldur's Gate oyunları C R P G türünün babasıdır. Bu efsaneler ilerleyen zamanlarda, yani iki binli yıllarda diğer grafik anlamında daha iyi olan oyun türlerinin ardında kalarak unutulmaya yüz tutmuştur. Ta ki Larian Studio isimli Belçika menşeli bir oyun stüdyosu Baldur's Gate'in isim haklarını satın alıp üçüncü oyunu yapmaya başladığını açıklayana kadar. Larian Studio'yu bilmeyenler için Divinity Original Sin bir ve ikinin yapımcı firmasıdır. Ki bu iki oyun da türünün en iyi örneklerindendir. Yani Baldur's Gate üçü yapan adamlar türe aşina, işinde iyi bir ekipti. Bu da oyuncuların oyuna olan beklentilerinin yüksek olmasını sağlıyordu. Baldur's Gate üç iki bin yirmi yılında erken erişime açıldı ve oyunu oynayanlar erken erişim sıkıntılarına ve eksikliklerine rağmen oyunu çok sevdiler. Erken erişim dönemi üç yıl boyunca Larian Studio tarafından harika şekilde yönetilmiştir. Bu süreçte oyuncularla sürekli etkileşim halinde kalan firma fikirlerini direkt oyunculardan alıyordu. Yıl iki bin yirmi üç Ağustos'una geldiğinde Baldur's Gate üç resmi olarak çıkışını yaptı. Oyunun evreni. Baldur's Gate üç popüler bir evren olan D and D yani Dungeons and Dragons evreninde geçmektedir. Çok zengin ve geniş bir evren olması dışında D and D evrenine aşina değilim. Bu oyunda bunun eksikliğini çok fazla yaşamadım. Merak ettiğim bir isim veya kişi olduğunda internetten kim olduğuna bakıp yoluma devam ettim. D and D evrenine aşinaysanız ne güzel. Değilseniz yine çok bir şey kaybetmeden oyunu oynayabilirsiniz. Bu arada oyunun hikayesinin önceki oyunlardan neredeyse bir asır sonrasında geçtiğini söylemiş olayım. Aynı şekilde önceki oyunları oynamamış biri olarak o yönde de pek bir eksiklik hissettiğimi söyleyemem. Tabii ki önceki oyunlardan, karakterlerden bahsediliyor ama bilmek şart değil. Türe veya önceki oyunları bilmeyenler de gönül rahatlığıyla Baldur's Gate üçü oynayabilirler. Oynanış mekaniği. Oyunun sıra tabanlı bir savaş sistemi vardır ve karşınızdakini yenmek için strateji çok önemlidir. Oyunda belirli bir ana karakter yoktur. Oynamak istediğiniz karakteri kendiniz tasarlarsınız ya da oyunda hali hazırda hikayesi ve geçmişi olan karakterlerden biriyle başlarsınız. Oyunun temel savaş mekaniği, hatta diyaloglarda vereceğiniz kararlara kadar her şey yirmilik zar üzerinden uygulanır. Birine saldırıyor musun? Oyun arkada bir zar atar, şansına ne çıktıysa o sayının üstüne karakterinin yatkınlık bonuslarını da etkileyerek işlemi gerçekleştirir. Daha açıklayıcı olmak gerekirse savaşçı oynuyorsun diyelim, düşmana kılıçla vuracaksın. Karakterinin kuvveti ne kadar iyi ise atılan zarın üzerine bonus olarak eklenerek bu saldırıyı gerçekleştirirsin. Aynı şey oyun boyunca içli dışlı olacağımız diyaloglarda da geçerli. Birini kandırmak veya tehdit etmek mi istiyorsun? yirmilik zar atılır, bonusun varsa eklenir. Sonucunda atman gerekenden daha yüksek bir sayı atarsan başarılı bir şekilde isteğini gerçekleştirirsin. Düşük attıysan başarısız olursun. Temelde oyun bunun üzerinden dönüyor.
Oyunda keşfedebileceğiniz her köşesi dolu dolu bir harita bulunuyor. Ben daha çok başlarında olduğumdan diğer bölümlerin haritalarını bilmiyorum. Ama şu ana kadar gördüğüm harita gerçekten çok büyük. Bu da size haritanın her köşesine arşınlama isteği doğuruyor. Burada ne varmış? Şu mağarada ne var acaba? Ulan dur şuraya bakayım derken oyunun başında saatler geçirdiğini fark etmiyorsunuz. Karakter oluşturma. Oyun karakter oluşturma konusunda bence çok iyi bir iş çıkarmış. Seçebileceğiniz onlarca ırk ve sınıf var. Çoğu ırkın ve sınıfın alt sınıfları da bulunmakta. Seçeceğiniz ırk ve sınıf tüm oynayışınızı etkileyecek. Diyaloglar, karakterler, karakterlerin size olan tavırları seçtiğiniz ırk ve sınıfa göre değişecek. Karakter yaratmanın üzerinde çok durmayacağım. İnternette karakter ve sınıfları anlatan tonlarca video ve içerik bulabilirsiniz. Bunlardan da yardım alarak oynayış tarzınızı kabataslak belirleyip oyuna girerseniz kesinlikle sizin için daha yararlı olacaktır. Bence Larian Studios karakter yaratma konusunda bütün oyuncuları mutlu edecek bir iş çıkarmış. Hikaye. Oyunun hikayesi zihin yüzenler adı verilen uzaylı benzeri yaratıkların bizi bir süreden sonra onlardan birine dönüştürecek bir paraziti beynimize koymasını ve parazitin bizi o yaratıklardan birine dönüştürmesini engellemek için çözüm arayışımızla başlıyor. Oyunda görmek istediğimiz hikaye aslında seçimlerimizle ve yaptıklarımızla biz karar veriyoruz. Bu yolda birçok karakteri ekibimize alıyoruz ki ekibimize aldığımız karakterlerin de kafasında aynı parazit bulunuyor. Bununla birlikte bu karakterleri ekibe alıp almamak da tamamen size kalmış. Bu da oyunun oyuncuya verdiği özgürlüğün ne kadar geniş olduğunu gösteriyor ki bunu farklı bir başlıkta inceleyeceğiz. Ekibimize aldığımız kişilerin hikayeleri de çok iyi yazılmış ve oyun boyunca onların hikayelerine de şahit oluyoruz. Birkaç örnek verecek olursam, ekibimizden biri efendisinden kaçmış bir vampir, bir diğeri zamanında şeytanın biriyle anlaşma yapmış ve şu anda ondan kurtulmaya çalışan bir adam. Birçok etkileyici yan hikaye demeye dilimin varmadığı hikayeyi aynı zamanda oyunda görmemiz ve yaşamamız harika bir şey. Üstelik oyun hikaye anlatımı konusunda o kadar iyi bir iş çıkarmış ki gerçekten takdir edilesi. Birçok oyunda gördüğümüz o güzel hikayeleri notlardan veya kitaplardan okumak yerine bize birebir yaşatarak anlatıyor. En ufak diyaloğa girdiğimizde bile sinematik kamera ile iletişime geçiyoruz. Oyun hikaye anlatımı konusunda kesinlikle diğer oyunlara örnek olacak bir iş çıkarmış. En kıytırık, en önemsiz diyaloglar için bile bu kadar uğraşıp bizi oyunun içine sokmayı başardığı için Larian Studios ekibine teşekkür ediyorum. Uzun lafın kısası şu an oyunun hikayesini tamamlamadığım için kesin bir yargıya varmak doğru olmaz ama şu ana kadarki hikaye sunumu olağanüstü. Rol yapma ve özgürlük. Geldik oyunun en sevdiğim kısımlarından birine. Bize verdiği özgürlük ve rol yapma öğelerinin olağanüstü çeşitliliğine. Oyunda nereye gideceğinize, kime nasıl davranacağınıza, olayları nasıl çözeceğinize tamamen siz karar veriyorsunuz. İsterseniz partinize kimseyi almadan devam edebilirsiniz ya da ekibinize aldığınız kişinin ilk yanlışında onu öldürebilirsiniz. Ya da partinizdeki bir karakter kendi sebeplerince sizi öldürmeye çalışabilir. Partinize aldığınız karakterlerin olaylarla ve onlara verdiğiniz cevaplara göre size güven seviyeleri var. Ekibinizdeki bir karakter cani, bir diğeri merhametli ve yardımseverse Birine yardım ettiğinizde biri size sempati duyarken diğeri anti sempati duyabiliyor. Bu da size olan tavırlarını etkiliyor. Oyunun kesin kararlarından birine örnek vermek gerekirse, en basitinden oyunun başında goblinler tarafından öldürülmesi muhtemel bir grup mülteciyi kurtarmaya uğraşabilir ya da goblinlerin tarafına geçip mültecileri katletmelerine yardım edebilirsiniz. Bir tarafı seçtiğimizde olaylar bambaşka bir şekilde akacakken diğer seçeneği seçtiğimizde ne olacağını sadece tekrar oynarsak görebileceğiz. Bu verdiğim örnekler o kadar basit örnekler ki tam olarak ne demek istediğimi oyunu oynayanlar çok daha iyi anlayacaklardır. Bir şeyi yapmayı seçtiğinizde acaba öbürünü seçsem ne olacaktı diyeceğiniz tonlarca yer var. Bu da bizi oyunu farklı şekilde tekrar tekrar oynamaya itiyor. İşte rol yapma dediğin oyun böyle olur. Karakterlere seviye atlattım, zırhını silahını güçlendirdim diye R P G oyunu olduğunu sanan oyunlara harika bir cevap olmuş Baldur's Gate. Peki oyunu kimler oynamalı? Her oyunda olduğu gibi bu oyunu seven ve sevmeyen bir kitle olacak. Peki bana sorarsanız bu oyunu kimler oynamalı veya kimler oynamamalı? Oyun benim önceden biraz da olsa Divinity Original Sin iki gibi oyunlardan aşina olduğum sıra tabanlı savaşı benimsediğinden ben severek, hatta zevkten dört köşe olarak bu oyunu oynuyordum. Ama daha öncesinde hiç sıra tabanlı strateji oyunu oynamamış birinin bu oyuna nasıl bakacağı konusunda kararsızım. Aksiyon seven oyuncular ağır ve strateji kurmayı gerektiren bu sistemi ne kadar severler onu bilemem. Sıra tabanlı strateji oyunu oynamamış ama hikaye ve rol yapma oyunlarını seven oyuncular kesinlikle Baldur's Gate üçe bir şans vermeli. Sıra tabanlı oynayış üzerinde bu kadar durdum ama sakın zannetmeyin ki oyunun savaş sistemi sıkıcı, tersine inanılmaz bir çeşitlilik sunuyor. Büyü çeşitliliği olsun, gizlilik öğeleri olsun, karşı tarafı manipüle etmek olsun, birçok farklı mekanikle sıkılmadan saatlerce kendini oynatmayı başarıyor. Bence oynanış sistemini önceden denemiş, görmüş ve beğenmemiş olanların bile girip şans vermesi gerektiren bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sıra tabanlı strateji oyunlarına giriş yapacak bir oyun arıyorsanız bu kesinlikle Baldur's Gate üç olabilir. Baldur's Gate üç hakkında şimdilik anlatmak istediğim bu kadar gibi duruyor. Eklemek istediğiniz ya da katılmadığınız bir yer olursa yorumlara bekliyorum. Discord sunucumuzun linkini açıklama kısmına ve yorumlar kısmına sabitledim. Oraya da hepinizi beklerim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.